Selam. Bakalım şimdi Linoş'um nerede biliyor musunuz? Bakın. <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Evet, kalemlere bakıyorum.
Hı? Yine bir kırtasiye alışverişindesin. Değil mi?
Evet.
Her zamanki gibi. Madem öyle o zaman bu defa baskın basanındır dedim ve videoyu alacağım, arkadaşlarını da paylaş, olur mu? Hı?
Tamam.
Bakalım Lina Zeynep neler alacak, bugün neler alacak, neler istiyor, bizi nasıl batıracak bakalım. <laughs> O elindekiler ne bakalım? Hı? Eyvah eyvah eyvah. Al bakalım.
Neyse dur bir dakika. Bakın.
Aa, bu eskiden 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 bizim çok vardı biliyor musun?
Merdiven alsam.
Oynardık. Size de kaç defa aldık ama çok birbirine dolanıyor ya onlar. Kaç tane aldık, kaç tane dolandı, kaç tanesi kırıldı.
Üç tane.
Bayağı oluyor yani. <gasps> Eyvah, <laughs> o ne Batuhan? Göster bakayım. Aman Allah'ım. O tam Metehanlık Batuhan biliyor musun bu arada?
Kelebek var.
Aa, yıldızlısı da varmış.
On.
Evet. Şimdi o elindeki ne? Kalem?
Kalem.
Fosforlu kalem mi o?
Hı hı.
Hı. Fosforludan zaten geçiyor.
Şuraya bakacağım.
Efendim? Başka şeylere. Tamam. Bak hangisini almak istiyorsan.
Hı hı, bakacağım.
Tamam. Bu arada arkadaşlar size de göstereyim. Çeşit çeşit burada bayağı kalemler var. Burada fosforlular. Bakar mısınız? Lina Zeynep buraya her geldiğinde mutlaka fosforlusunu ve mutlaka buradan değişik kalemlerden alır. Size de göstermiş olayım.
Evet, alın.
Bu arada sizin de beğendiğiniz varsa arasında yorumlara yazar mısınız arkadaşlar, bakar mısınız?
Oho.
Şöyle. Çok fazla çeşit var.
Bak bak. Şunlar çok güzel.
Efendim, hangisini beğendin?
Bunlar.
Tamam. Aa Lina, bu arada şey, o uçlu kalemin vardı ya, ondan bir tane daha alalım.
Hangi?
Serve'nin vardı ya.
He.
Değil mi? Ondan bir tane daha alalım. Gelmişken buraya. Her yerde bulamıyoruz bu arada o kalemleri. Gel. Şöyle defterler. Çeşitler çok fazla. Planlayıcılar da var aynı şekilde. Ay Lina Zeynep bakar mısın şuraya? Şuradaki not defterlerine bakar mısın? Açabilir misin?
Bunlar değil mi?
Ama açılmıyor galiba onlar. Paketin içinde.
Açılır.
Efendim anneciğim. <gasps> Eyvah, Batuhan yine bir dinozor getirdi bize ya.
Bu sefer kollarından.
Evet, bu defaki kolları da var. Aa. Gel- geliyorum. Burada aynı zamanda hediyelik eşyalar da var. Şunlara bakar mısın? Bak şu Lina bunu görse kesin aldırır bana. Bak. <laughs> Şöyle. Neredesin? Hiç göstermeyeyim bence. Lina? Şurada da varmış burada. Neredesin anneciğim?
Buradayım diyorsun da yalnız sana yetişemiyorum. Heh.
Heh, burada.
Neredesin? Heh. Buldum. Hangisini alıyorsun?
Şimdi alacağım da bunların silgileri.
Pembe alma. Pembe alma.
Zaten almayacağım da silgileri yok.
Nasıl? Eyvah, yine bir dinozor getirdi. Silgilerim yok. Farklı bir rengini al ama bu defa. Bak şurada.
Sen mor alayım mı? <laughs> Sarı alayım.
Mor da değil ya. Hep mor ve pembe üzerine. Sarı bak, şu sarıdan.
Mavi alayım, mavi, mavi, mavi.
Efendim? Mavi de olabilir. Mavisi de çok güzel. Bakayım. Şöyle. Şu kalemler çok güzel yazıyor.
Bak şunlar da çok güzel gözüküyor.
Tamam.
Ama almayacağım.
Bakalım. Almayacağım mı?
Hı hı.
Tamam.
Alacağım şimdi bunu sürü falan.
Bir tane. Bir tane alacaksın.
Hayır. Hayır, bir tane alayım.
Hayır. Hayır.
Bir tane alayım.
Şunlardan birini seç. Bak şu yeşil de aslında güzelmiş. Fena değilmiş bak. Görüyor musun? Ay gösteremedim. Şu yeşil de çok tatlı.
Kat.
Mavisi de çok güzel. Onda kaktüs modeli var. Değil mi?
Evet.
Mavisi de çok güzelmiş. Ama artık pembenin ve morun dışına çıkalım mı? Heh Lina.
Kalem. Efendim?
Pembenin ve morun dışına çıkalım bence artık, değil mi?
Ha.
Çıkmayalım.
Ben bakacağım.
Tamam sen bakın, ben de o zaman şöyle bir göstereyim neler var neler yok diye. Burası büyük bir kitap evi arkadaşlar. Şöyle. Bakayım. O neymiş?
Böyle.
Hmm, ondan da mı alacaksın? Aa, Batuhan'a da kalem almamız lazım. Şu kurşunlardan yetişmiyor. Şuradan bir bakayım ben. Bunlardan da Batuhan'ı alayım. Bak. Şunları da Batuhan için almış olalım. Takıldık bir yerlerde. Ne buldun sen?
Baba.
<laughs> Bakayım bir. Bu nasıl bir şeymiş? Bu da sticker not defteri mi? Ne bu?
Ben, ben.
Sticker defteri, evet. Hep bunlardan alıyor bu son zamanlarda. Hep böyle şeyler ilgisini çekiyor. Efendim?
Çünkü çok tatlı.
Çok tatlı. Bakın burada çeşitleri fazlasıyla var.
Evet.
Mavisi var. Öyle burada da yine boya kalemlerinin olduğu bölüm. Çeşit çeşit arkadaşlar. Bayağı büyük. Şöyle göstereyim. Buradan şöyle başlıyor şuraya. Ve ön tarafta bayağı büyük geniş bir alan. Linoş'umu kaybediyordum neredeyse. <laughs> Değil mi? He? Ne yaptın? Aradığını bulabildin mi? Hı?
Çok değil.
Çok değil.
Hı.
Daha bu böyle bir yerde de bulamadıysan ne yapayım? Hı? Nereden bulabiliriz sana? Nereden bulabiliriz acaba Lina'ya? O zaman şey yapalım.
Ne?
Diğer kırtasiyeye bakalım, olur mu? Diğer kırtasiyeye bakalım. Burada da videomuzu sonlandıralım. Olur mu?
Tamam. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, çintine basmayı, sizleri çok seviyoruz.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.